Bugün video çekiyoruz. Rampadan kayacağız arkadaşlar.
Miraç konuşmasını.
Evet arkadaşlar, şimdi rampadan kayıyoruz.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rampa yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben size rampayı göstereyim arkadaşlar. Pisti arkadaşlar. Buradan kayarak arkadaşlar. Hava da biraz soğuk arkadaşlar, yazın olmasına rağmen de arkadaşlar böyle kayılacak arkadaşlar. İlk önce sırada Baran. Baran hakkında ne düşünüyorsun? Kaymanın.
Çok iyi kayacağım. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Çok büyük tosladı arkadaşlar. Sıradaki Miraç. Miraç, ne düşünüyorsun?
Vallahi çok iyi kayacağım.
Düşüncelerin o mu?
Evet.
Hadi alalım kaymanı. Arkadaşlar, sıra Onur'da. Onur.
Ben bir şey söylemiyorum.
Hadi.
Ya izleyin. Ben bir şey demiyorum.
Sıra Yaren'de.
Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah yapabilirim. Yapamazsam. Hadi. 3, 2, 1.
Diğerleri geri çıkıyor arkadaşlar. Yaren de o sırada kaydı arkadaşlar. Bisiklet çıkartması zor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar acayip zor. Arkadaşlar çıkartamıyorum.
Arkadaşlar hepsi şimdi ikinci tura geçiyorlar arkadaşlar. 3 tura kadar. Arkadaşlar ikinci tura geçtik. Şimdi Baran yine kayıyor arkadaşlar. Düştü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kayakları kaldıracağım.
O biraz zor. Pist çok yokuş, hadi.
Önceki tur.
Şimdi sıra Onur'da.
Bir dakika ara gaz.
Hadi.
Arkadaşlar düştüm.
Evet arkadaşlar, ağaca postları zeytin ağaçlarını arkadaşlar. Sıra sonuncu Yaren, sonra üçüncü tur arkadaşlar. Nokat kim olacak bakalım arkadaşlar.
3, 2, 1 başlıyorum.
En güzel kayanı arkadaşlar siz belirleyeceksiniz.
Onur kaymak nasıl bir his?
Götümü vurdum. Götümü koltuğa vurdum.
Ömer bir şey diyeceğim.
Miraç kaymak nasıl bir his?
İyiydi. Çok iyi.
Baran kaymak nasıl bir his?
Ömer durdursana 2 dakika bir.
Düştüm ama sıkıntı yok.
Ömer durdursana 2 dakika bir.
Arkadaşlar.
Yaren kaymak nasıl bir his?
Güzel bir histi.
Ömer.
Aslında öbür turlarda çok düşüyordum ama şimdi başardım ve düşmüyorum artık. Çok heyecanlıyım.
Ömer 2 dakika durdur. Evet arkadaşlar.
Süper oldu.
Şimdi 3. tura başlıyoruz.
Size bir şey diyeceğim de bu videodan sonra benim Almanya'dan tanıdıklarım gelecek. Ondan ben önceki ramplarda gidebilirim söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, zaten sonuncu pist yarışmaya geldik arkadaşlar. Baran hadi bekliyor seyirciler. Çok iyi toz çıkarttı.
Bravo Baran.
Sıra Miraç'ta.
Miraç. 3, 2, 1 başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Bravo.
Bravo Miraç ama düştü.
Sıra Onur'da arkadaşlar.
Onur da
<laughs> Ya o neydi ya?
Evet arkadaşlar, Onur düştü arkadaşlar. Sizin için nelere katlanıyoruz arkadaşlar. Onur iyi misin?
Oğlum bacağımı çok kötü yaptım ya. Bisikletin altında kaldı.
Tam motorunu arkadaşlar, motorunu
Arkadaşlar bisikletin tek pedalının altında kaldı ayağım. Ama yine de yarışmaya devam edeceğim.
arkadaşlar şu anki sıramızda Yaren var arkadaşlar. Onur ayağını sakatladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yapıyoruz. 3, 2, 1 baş.
Ya yardım etsenize. Yardım eder misiniz? Hop. Kamera dikkat.
Arkadaşlar bu arada ormanlıktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ama şurayı çekin. Ev. Çok büyük.
Arkamız ev tabi arkadaşlar ama önümüz bir zeytinlik, bir tarafı orman arkadaşlar. Anlamadık.
Arkadaşlar
Videomuza son veriyoruz arkadaşlar. Herkesten bir nasıl bir his ona alacağız. Güzel mi kötü müydü?
bu video çok güzeldi. Beğendiyseniz abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar 10 like gelirse part 2'si gelecek.
Miraç konuşmana.
Arkadaşlar o kadar emek yaptık. Siz de abone olun bari.
Arkadaşlar o kadar emek yaptık. Ne olur abone olun.
Evet arkadaşlar, burada videomuza son veriyoruz.
Bir dakika. Bir dakika.
Onur bir konuşma daha yapacak.
Arkadaşlar ben sakatlandım.
Ne yapayım, ne kopya
Sonraki video olabilir olmayabilirim.
Ayağını görüyorsunuz arkadaşlar.
Ondan görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.